Lokantada ya da kafede otururken fiyat sürprizleriyle karşılaşma devri sona eriyor. Market fiyatı uygulamasına eklenecek yeni bir sekmeyle lokanta ve kafelerin menüleri de tek bir platformda toplanacak. Takibini de yapay zeka yapacak.
Gidiyorum bir kafeye, çok abartılı bir şeyle karşılaşırsam kalkıyorum.
Kalksam olmaz, kalkmasam olmaz diye böyle bir kararsızlık yaşıyorum.
Artık bunu yaşamaya gerek kalmayacak. Lokanta ve kafelerin menüleri tek bir uygulamada toplanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın kullanıma sunduğu market fiyatı uygulamasıyla marketlerdeki fiyatların karşılaştırılması hali hazırda yapılabiliyordu. Artık o uygulamaya eklenecek yeni bir sekmeyle restoran, kafe ve lokantaların menüleri de karşılaştırılabilecek.
Herkes cebine göre de restoran falan seçebilir. Gittiğinde de mahcup olmazsın.
Online üzerinden bakıp daha rahat gidebiliriz.
Uygulama bununla da sınırlı kalmayacak. Yapay zeka menü fiyatlarında fahiş artışlar yapan işletmeleri de takip edecek. Abartılı zam yapanlar mercek altında olacak.
Yapay artışlara da son gelir yani.
Çok güzel. Teknolojiden faydalanmak lazım.
Eğer işletme güncel menüsünü sisteme yüklememişse ve bir fiyat artışı varsa müşteri o noktada daha düşük gördüğü fiyatı isteyebilecek.
Eğer güncellenmiyorsa müşterinin de ona bir cezai yaptırım olması lazım.
Yaptırım için durumun Ticaret Bakanlığı'na şikayet edilmesi yeterli. Böylece işletmeye fiyat farkı bulunan ürün başına cezai işlem uygulanacak. Uygulamanın önümüzdeki aylarda hayata geçirilmesi planlanıyor.
Daha önce gitmediğim, tecrübe etmediğim bir yerse kesinlikle kullanırım bu uygulamayı.